Olan hikaye değil, asıl olan karlılıktır. Asıl olan şirketin ne kadar kar ettiğidir. Robotik mobotik diyorsunuz şimdi. Bak, şirketi bilmiyorum, tanımıyorum, içine bakmadım. İsimlere misimlere bakıp sakın ha buradan hisse misse almaya kalkmayın. Robotik mobotik diye bilmem ne diye test olacak falan diye düşünmeyin hisseleri. Hisselerin içine bakın. Çok güzel hisseleri var. Yani isimler var borsamızda. Çok harika böyle süper devasa işte bilmem ne savunma bilmem ne şeyi, ondan sonra elektronikli bilmem neli ıvırlı zıvırlı isimler. İçine bakıyorsun, şirketin içinde bir şey yok. Şirket projeden ibaret. Bilmem ne drone'u icat ediyoruz. Şuraya satacağız. Burada drone'a bakıyorsun. Drone yani ne diyeyim yani. Hani o yüzden hikayelere ne yapmayın? Hikayelere çok gelmeyin. Satıyor mu? Hasılatı var mı? Satışı var mı? Bu işin